Evet saygıdeğer insanlar, hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Deneyen Adam kanalındasınız. Takım arkadaşlarımızla kurmuş olduğumuz ve amatörce videolar çekmiş olduğumuz bir YouTube kanalı Deneyen Adam kanalı. Ekrandan da gördüğünüz üzere yeni bir alışveriş deneyim videosu var. Biliyorsunuz alışveriş deneyim videolarında link soran arkadaşlarımız çok oluyor. O yüzden bilgisayar üzerinden bir çekim yapıyoruz. Arkasından da YouTube'daki meşhur ürün kutu açılım videosunu videonun sonuna ekliyoruz. Nereden ne satın aldık? İlk önce ne satın aldık ondan bahsedelim. Serendip hediyelik kişiye özel ahşap masaüstü 3 bölmeli kalemlik seti aldık. Bu efsane cuma diyorlar ya, böyle kara cuma falan. 29 liraya düşmüştü. Bayağı da hoşumuza gitti. Dedik ki ya şundan bir alalım. Enteresan bakın ahşap. Değişik değişik tipler falan. Arkaya da isim yazdırabiliyorsunuz. Bundan satın alalım, masamıza koyalım dedik. Hoşumuza gitti. Nereden aldık? Serendip hediyelikten aldık. Paketleme yapıldı. Kargo geldi. Zaten videonun sonunda da koyacağız. Kargodan nasıl gelmiş, başına neler gelmiş veya gelmemiş ve ürün neye benziyor size aktaracağız. Şimdi gelin ürün hakkındaki satıcı firmanın vermiş olduğu bilgileri sizlerle paylaşalım. Dekoratif ve şık görüntüye sahip olan ürünümüz tamamen ahşaptır diyor. Kalemlik olarak tasarlanan bu ürünümüzde kalemlik bölmesi, orta kısımda bloknot bölmesi kapaklı, ataç, iğne vesaire koyma bölmesi tarihi konağın altında gizli çekmecede bulunmaktadır diyor. Bu da güzelmiş. Kalemliğin ön kısmına istenilirse ad, soyad, firma adı vesaire yazılabilir diyor. Ebatlar 27 santime 13 santim 11 santim. En 27, boy 13, derinlik 11 demişler. Görüntüsü bizi cezbetti. 29.90 demeyelim, 29 liraydı. Ucuzdu. Biz de satın aldık. Gelin şimdi dediğimiz gibi hadi ürünü açalım. Kargodan nasıl gelmiş ona bakalım. Birlikte ürünü görelim, izlemeye devam. Evet, bir ürünümüz daha geldi. Güzel bir şekilde kutulanmış. Fakat tabii kargonun azizliği de olmuş. Cana gelmesin, kibar bir ürün. Birazdan kutuyu açacağız. Meşhur YouTube kutu açılım videosunu sizlere çekeceğiz. Sizler de izleyeceksiniz. Şimdi gelin kutulanmış güzel ürünü, ahşap ürünü birlikte açalım. İçinde neler var bakalım, ürün neye benziyor bakalım. Firma sağ olsun not göndermiş, değerli müşterimiz bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz demişler. İletişim bilgileri vermişler. Plaket Home diye bir firma, GSM hattını vermişler.
Güzel düşünülmüş, güzel düşünülmüş bir detay. Küçük detaylar insana hakikaten zevk veriyor, insanı mutlu ediyor. Hatta demiş ki ürünü teslim aldıktan sonra mümkünse demiş siparişe hadi demiş onay verelim demiş. Onay verin ki demiş para demiş bize yatsın. Tabi bunlar da esnaflar hak ediyor bu parayı. Şimdi gelin ürünün başına neler geldi, ürün neye benziyor birlikte bakalım. Kutumuzu alalım, atalım. Evet, ürün gördüğünüz gibi çok güzel bir ürün. Yani daha doğrusu benim çok hoşuma gitti. Sizin de birçoğunuzun hoşuna gideceğini sanıyorum. Sağ tarafta kalemlik, ince bir ahşap birbirine yapıştırılmış gibi gözüküyor. Detaylar güzel. Şu şekilde. Detaylara dikkat. İnce olduğu için kırılma ihtimali yüksek. Güzel bir evimiz var sol tarafta da. Şu üst tarafa plastik çekmişler. O plastik de tabii ki kutunun şu üst tarafının notluk kısmının açılması için. Şöyle gösterelim yine. Lastiğimizi çıkartalım. Şöyle koyalım. Masanıza koydunuz. Kaldırdınız. Kağıtlarınızı, not kağıtlarınızı aşağı yerleştirdiniz. Hakikaten güzel. Şöyle kapatalım. Not kağıtlarımızı kapattık. Şurayı da görünür şekilde yapmışlar ki bizim not kağıdı durumumuz nedir? Onu göstermişler. Şimdi gelin arka tarafa geçelim. Arkada ismimiz var. İsim soyad yazdırdık ki biz sağ tarafı kapattık. Bir ay yıldızımız var. Altında da isim soyad yazdırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi size özel bir ürün oluyor. Şimdi başına neler geldi? Bakın gördüğünüz gibi sol taraf ataç koyarsınız. Bazı şeyler koyabilirsiniz. Ön taraf kırıldı. Kargo da kırıldı. Ve sol tarafta kırıldı. Şu şekilde gösterelim. Normalde buraya giriyor. Şu şekilde. Yanlış göstermiyorsak ki sanmıyorum. Tam tersi mi olacak? Yok. Doğru. Şu şekilde başına bir şeyler gelmiş. Şuraya takılıyor. Şu kısımda şuraya takılıyor. Tabii girerse bakalım. İlk önce bunu takacağız. Ki birazdan size göstereceğiz. Biraz kibar, aklınızda bulunsun. Elinizde kalabilir. Çok da kibar demeyelim. Ama dikkat etmekte, özen göstermekte fayda var. Şimdi tabii ki kargodan dolayı kırılmalar olmuş. Zaten yapıştırıldığı yerler beyaz tutkalla kendini belli ediyor. Ne yapacağız? Buraları tamir etmek için geçici bir şekilde yapıştırılan yerleri mümkünse böyle yüzlük demeyelim, 200'lük, 220'lik zımparayla Alın, çıkıntıları temizleyin. Buraya bakın. Bakın beyaz tutkal kullanılmış. Renginden belli ediyor. Buraları beyaz tutkal kısmını alın. Biz Japon kullanacağız. Şu kısımları aldıktan sonra da yapıştırmayı yapacağız. Şurada da yine bir beyaz tutkal izi kalmış. Fazla zaman almamak için biz sizlere şurada bakın bu beyaz tutkal değil, enteresan bir yapıştırıcı. Bu arada parmaklar da bizim hızlı yapıştırıcıdan dolayı biraz gitti. Bakın burası da ayrılıyor. Burasını da biz bu hale getirdik. Şu alt kısma yapıştırıcı süreceğiz. O şekilde yapıştıracağız. Şimdi izlemeye devam edin. Bir de yapışmış halini görün. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Evet, aldık yanları. Japon'la küçük dokunuşlar. Çok fazlaya gerek yok. Şu şekilde. Keşke şurayı 80'lik zımparayla daha iyi bir şekilde alsaydık. İlk önce bu tarafı bir yapıştıralım. Evet. Zaten bu 502'nin esprisi de hemen kuruması. Bunu daha sağlamlaştırabilirsiniz. Bu 502 normal ipliği çok seviyor. Bilginiz olsun. Onunla taş gibi oluyor. Şimdi şuraya hafif dokunuşlar yapalım. Burası da gitti. Çünkü benden dolayı gitti burası. Şuraya bir hafif dokunuş yaptık. Yaptığımız yere şöyle bir bastırdık. Üfledik. Ahşapta bu 502 evet güzel sonuç veriyor. Birçok yerde güzel sonuç veriyor. Biz biliyorsunuz balık avı malzemeleri de tanıtıyoruz. Jig asistlerinde de kullanıyoruz bunu. Faydalı oluyor. Şimdi ön tarafı yapıştıralım. Ön taraf burada nereye geliyor? Biz ne olur ne olmaz şu yanlara da giriyor. O fazla gitti. Şuralara da yapalım. Sağlam olsun. Burayı komple yapalım. Sağlamlığını arttıralım. Ön kısmı da bizim şu şekilde şuraya girecek şekilde biraz bizi uğraştırabilir. Sanırım buraya giriyordu. Buraya girmezse şöyle yapabiliriz. Bakalım. Heh, buraya giriyor. Şuraya da yapalım. Burayı unutmuşuz.
Fazla kullanmamaya özen gösterin. Minik dokunuşlar yeterli olabiliyor. Parmağa da dokunursa gördüğünüz gibi bu şekilde bir deriye yapışma oluyor. Çıkması da bayağı zaman alıyor. Evet. Güzelce üfledik. Güzel oldu. Bana öyle geliyor. Şimdi gelin montajını buraya yapalım. Şu kısma takıyoruz. Ve bakın oldukça güzel bir görüntü ile karşılaşıyoruz. Bizler oldukça beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu videoyu da bu şekilde sonlandıralım. İyice kurumadan bunu takmayın. Ne olur ne olmaz. Sıvı fazla gelirse yapışır, çıkmaz. Fakat dediğimiz gibi kibar bir ürün kullanırken dikkat etmekte fayda var. 502'de işimizi görecektir. Kalemlik kısmı buraya ataç koyabilirsiniz. İstediğiniz ufak şeyleri, detayları buraya saklayabilirsiniz. Yukarıda dediğimiz gibi bizim notluğumuz var. Uygun fiyatlı ama güzel, tatlı bir ürün. Bu üründe videosunu bu şekilde bitirmiş olalım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı oluyoruzdur. Dostlar kendinize iyi bakın. Sadece alışveriş deneyim videolarımız yok biliyorsunuz. Otomobil, otomobil aksesuarları, tekne, tekne aksesuarları, balık avı yapıyoruz. Balık avı malzemeleri, alışveriş deneyim videoları, birçok videomuz var. Çin'den almış olduğumuz ürünleri de sizlere tanıtıyoruz. 700 videoya geldik, geçiyoruz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler.